Herkese merhaba. Evet, şu an YouTube telif hakkı sayfasındasınız. Bunu izliyorsanız videonuzun siteden kaldırılmasında sorun yaşıyor veya başka kullanıcının videonuzu yüklediğini düşünüyorsunuzdur.
Dişlek, videoyu durdur.
Sakallı olmaz. YouTube bizi bu videoyu çekmemiz için işe aldı.
Ama videomuz çalınarak tekrar yükleniyor. Hem de şimdi.
İşte herkesin video yüklediği YouTube'dayız. Orijinal içerik oluşturursanız telif hakkı sizi korur. Başka kullanıcının içeriğini yüklerseniz telif hakkı onu korur.
Öyle mi? Ama bunun şu an bize faydası yok. YouTube bizi bu videoyu çekmemiz için aldı ama video az önce çalındı. YouTube'daki patronlara söyleyeyim bizi kovsunlar.
Sayfada sizin için bağlantılar var biliyorsunuz değil mi? Bu videoyu izlemeyebilirsiniz.
Fred, işleri berbat ettik. Budalanın biri telif hakkı videomuzu çaldı. Kov beni Fred.
Sakallı panik yapma. YouTube içerik sahiplerini korumak için videoyu telif hakkı nedeniyle yayından kaldırır. Orijinal çalışman başka biri tarafından izinsiz yüklenirse bize telif hakkı ihlali bildirimi gönderirsin. Böylece yardımcı olabiliriz.
Seni kaldıracağım.
Because it's a takedown notification.
Bu video Glow and Boost tarafından gönderilen bir telif hakkı talebinden dolayı artık kullanılamıyor. Olamaz. Tamamdır. İşte sorun çözüldü. Şimdi konuştuklarımızla alakasız mükemmel bir videoya geçiyoruz. Sorununuz nedir? Sizin videonuz olduğunu biliyorum. Bu yüzden kullanmak için lisans ücreti ödedik. Bu videoda goril kullanıcısı tarafından sağlanan iş ortağının telif hakkı nedeniyle engellediği içerik var.
Bu da ne?
Sanırım videomuz Content ID hak talebiyle engellendi.
Ne? Çekil yolumdan. Fred, gorilin videosunu gösterdik ve bu kafa videomuzu engelledi. Kov beni.
Bu Content ID sadece işini yapıyor.
Benden nefret ediyor.
Senden nefret etmiyor sakallı. Content ID, bir YouTube videosu başka telif hakkı sahibi tarafından hak talebinde bulunulan ses veya video içeriyorsa otomatik olarak devreye girer.
Kahretsin.
Ama bu durumda sorun yok. Size videonun haklarını kullanmanız için para vermiştik. Yani itiraz etme hakkına sahipsiniz.
Dişlek, gorile videosu için para ödedik mi?
Evet, ödedim. Yemin ederim.
Tamam, sorun yok. İtiraz da ne?
İtiraz, Content ID eşleşmesinin doğruluğuna karşı çıkma yoludur. YouTube video yöneticisinde daha çok bilgi edinip işlemi başlatabilirsin.
Anlamadım.
YouTube'da videonun telif hakkı sebebiyle engellenmesi ya da kaldırılmasının iki yolu var. Biri videoyu yayından kaldırma bildirimi, diğeri Content ID eşleşmesi.
Bunlar aynı şey değil mi?
Hayır, aynı değiller. Daha fazla bilgi istersen bu makaleyi okuyup video yöneticisini ziyaret et.
Çok sıkıcı.
Evet, biliyorum.
Bu video bir rezalet.
Bu video çok popüler oldu. Kullanıcılar videoyu yeniden yüklüyor. Bu video çok popüler. Bu video çok popüler oldu. Bu video çok popüler. Bu video çok popüler oldu. Sonraki video değerlendirmesi neden bu kadar popüler oldu ki? Sebep 1. Küçük sumo güreşçisi. Sebep 2. Korkunç maymun resmi.
Bence bu video berbat. Şu berbat kırmızı yaratığa bakın. Pantolonu bile yok.
Berbat mı? Bana berbat diyemez. Videoyu yayından kaldırma bildirimi göndereceğim.
Sakallı, bu onun videosu. O da sana karşı bildirim gönderir. Telif hakkı bu şekilde işlemiyor.
Bu adil değil.
Bunun adı adil kullanım. Telif hakkının adil kullanım adlı konsepti sayesinde kullanıcılar videoya yorum yapabilir, videoyu dönüştürebilir ya da eleştirebilir.
Boş ver adil kullanımı. Yine de ona videoyu yayından kaldırma bildirimi göndereceğim.
Hayır, bekle!
Selam Fred, benim de dalga geçen bir videoyu yayından kaldırmak istiyorum.
Sakallı, videon hakkında yorum yapan ya da videonu eleştirenleri sansürleyemezsin. Telif hakkı yasası yorum, eleştiri, parodi ve diğer dönüşümsel kullanımlara izin verir. Bunu dikkate almazsan başın belaya girebilir. Bir dakika, ne yapıyorsun sen?
Bu mükemmel bir konuşma. Videoyu koyacağım. Video mükemmel olmaya başladı.
Ama video bitti. Tek yapmanız gereken kullanıcılara aşağıdaki yardımcı bağlantıları söylemek.
Bu video öğüt verip sıkıcı olmadan önce çektiğimiz görüntüler ne olacak? Bu mükemmeldi. Şimdi dinozorun avukatı tuvalette yediği sahneyi gösterelim.
He? Jurassic Park'taki sahneyi mi? Olmaz! Hiçbir şey öğrenmemişsin.
Kapa çeneni, Jurassic.
Bu video, avukatı tuvaletteyken yiyen dinozorun görüntüsüne sahip kullanıcıların yaptığı telif hakkı talebi nedeniyle artık kullanılamıyor.
Fred, Fred, bu bir uyku kapsülü mü? Fred, uyuyor musun? Fred, Fred.